Vir.
Sonuçlar geldi Ichcha. Bugün Tanrı'ya Ichcha'nın dedikleri doğru çıksın diye dua ettim. Ama tam tersi oldu. Sonuç pozitif çıktı Ichcha. Ama her nedense ben buna hiç şaşırmadım. Çünkü böyle olacağını biliyordum.
Gerçekten mi Vir? Ben buna çok sevindim. Hem de çok.
Ichcha, bana baba olamayacağımı söylemiştin. O zaman bu nasıl pozitif çıktı?
Evet Vir. Çünkü sana ilaç veriyordum ben.
İlaç mı? Ne ilacı?
Her gece senin sütüne karıştırıp veriyordum Vir.
Bana hiç ilaçtan bahsetmemiştin Ichcha.
Sana bunu hiç anlatmayacaktım Veer ama mecbur kaldım. Seni üzeceğini biliyordum. Bu yüzden şu ana kadar hiç bahsetmedim. Dediklerime inanmıyorsun, öyle değil mi? Hemen şimdi sana göstereceğim. İşte burada. Doktor her gün sana bu ilaçtan vermemi söylemişti bana. Demek ki bir faydası oldu.
Yani bu ilaç sayesinde sonuçlar pozitif çıktı. Bunu mu demek istiyorsun?
Sana yalan söylemiyorum Veer. Lütfen güven. Sana hayatım boyunca bir kez yalan söyledim. Onu da sen, sen üzülme diye söylemiştim. Ama bunun için verdiğin ceza çok ağır değil mi sence de Veer?
Bir kez mi? Emin misin Ichcha? Bundan önce bana yalan söylemedin mi hiç? İyi düşün Ichcha. Başka bir yalan aklına gelmiyor mu yani? Ben Tapasya'ya attığın o tokatı biliyorum Ichcha. Ona neden vurmuştun?
Şey, Tapasya bana seninle ilgili bir şey söylemişti. Ben de o yüzden...
Tapasya anne olacak diye çok kıskanç ve aynı zamanda güvensiz biri olup çıktın. Acaba sana kaç kez Tapasya'yla aramızda bir şey yok demişimdir? Ben sadece seni seviyorum. Ama o çocuk benim sorumluluğumda. Bunu da zaten kaç kere konuştuk seninle. Eskiden sen bana doğacak çocuğun bizim sevgimizi değiştiremeyeceğini söylüyordun. Ama daha da önemlisi, sen kendi çocuğumun bir başkasına ait olduğunu söyledin. Hem de gözümün içine baka baka yaptım bunu Ichcha.
Vir,
Ne oldu sana böyle? Sen ne oldu da bir anda bu çocuğu bu kadar fazla kıskanmaya başladın? Neden konuşmuyorsun Ichcha? Cevap versene. Verebilecek cevabın yok mu yoksa? Belki sen bunu da benden saklıyorsundur.
neden böyle sorular soruyorsun? Senden sadece tek bir şey sakladım.
Bunlar ne? Benden sakladığın bir şey daha buldum işte. Bu bilezikleri hatırladın mı? Bunlar annemin Tapasya'ya verdiği bilezikler. Onu bulamıyorum. Sen hiç gördün mü?
Ben mi? Aa, hayır Vir. Onu annem dolabında saklıyordu. Ben hiç görmedim.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।